Dur kızım. Bu ne ya? Araba mı geliyor diyecektim. Araba çalışıyormuş. Dur kızım dur, gelme. Gel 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 korkma gel. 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 Gel korkma. Gel gel gel. Ay anasına var ya. Gel. Bebeklerin nerede? Bebeklerin mi var? Göğüsleri var ama bebekleri bilmiyorum. Buraya da suya gelmiş. Öyle anlaşılıyor. Gel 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 gel. Gel. Şöyle. Böyle atıyorlar dağlara. Dur kızım. Gideyim de rahat yesin. Kim bilir hangi dağlardadır yavruları. Şuna baksana, yaklaşmıyor bile.
Kuzum benim. Allah'a emanet ol. Özür dilerim bebeğim, rahatsız edeceğim seni de. Bir tane yavru gördüm ya. Yaklaşır mı bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Uyuyordu, bunu da rahatsız ettik. Vay kuzu, vay vay kuzum, vay vay kuzum vay. İçine girdi, bir şey bulamadı, çıktı. Bismillah. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Nereye kayboldu? Hayal mi gördüm ben? Ha, gel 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 gel. Gel gel gel. Vay kuzum. Vay vay vay. Vay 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 vay. Gel gel gel. Gel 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 gel. Vay kuzum vay vay kuzum vay. Gel gel gel. Buraya girdi, bir şey bulamadı, çıktı. Gel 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 gel. Gel. Vay kuzum vay vay kuzum vay vay kuzum vay. Vay nadir. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Seni yiyene kadar iyi. Sana yedirene kadar bekleyeceğim. Gel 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 gel. Dur kızım dur. Sen inme dur. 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 Hadi gel ya. Vay kuzum vay. Hadi gel. Heh, gel. Bismillah. Hı. Vallahi geliyor, koşarak geliyor hem de. Dur. Vay kuzum vay. Dur. Dur. Koşarak geliyor.
Dur. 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 Şimdi belki arkadaş oluruz onunla. Heh, geldi direkt kovanın yanına. Heh, tamam. Şimdi bir daha gidelim, tamam? Belki arkadaş oluruz. Olamazsa da hiç rahatsız etmeyelim. Vay kuzum vay, nasıl yiyor. Vay anasına vay lan. Vay kuzum vay, vay kuzum vay, vay kuzum. Vay kuzum vay. Dur kızım dur. Biz ona biraz daha yaş mama verelim. Gel, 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 gel. Korkma benden, gel. Gel. Vay be. Gel. Vay be. Hadi. Gel, tamam gidiyorum ben. Yaradana kurban olurum seni. Verene kurban olurum seni. Gel. Gel bakayım, gel. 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 Gel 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 gel. Gel bakayım. Unuttun mu beni? Gel. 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 Gel bakayım, gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım, gel. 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 Aa. Onlar da var. Gel. Gel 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 gel.